Merhaba arkadaşlar, bugün kulelerle oynayacağız.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Oğlum Ayaz Türker'le birlikte yine oyun oynayacağız ve sizlerle de paylaşacağız bu oyunlarımızı. İlk olarak şöyle bir renkli kutularımız var. Onları üst üste dizip içerisinden top geçireceğiz. Şimdi dizer misin, bize gösterir misin Ayaz'cığım?
Anne bak.
Büyükten küçüğe doğru dizmemiz gerekiyor.
Sarı, gri,
Evet, sarı gri, bravo.
hmm. Mor
Evet anneciğim.
ve turuncu kutu.
Evet. Evet, çok güzel bir şekilde dizdin. Aferin sana oğlum. Şimdi kendine çevir. Topunu içine gönder bakalım. Bakalım bakalım. Bravo. Bir daha atabilir misin bizim için? Yine en alta kadar düşürebilecek misin? Aa, bu olmadı.
Anladım.
Tamam. Gönder. <laughs> Olsun, tekrar deniyoruz. Aferin sana. Oyuncak seçerken böyle eğitici ve güzel bir oyuncak tercih edebilirsiniz. Çocuğunuzun eğlenerek oynayabileceği oyuncakları tercih etmeniz çok önemli.
Şimdi diğer oyunumuza geçiyoruz. Bakın.
Evet. Burada şekiller ve renkler.
Aa!
Hangi renk Ayaz'cığım koydun?
Kırmızılar.
Bravo, kırmızı. Şekli ne peki?
Kırmızı. Yuvarlak.
Aferin oğlum.
Kare. Aa, anne. Yeşil.
Şu an hangi rengi diziyorsun Ayaz?
Sarı. Burası eksik.
Şu an hangi rengi diziyorsun oğlum?
Mavi.
Şekli ne peki?
Üçgen.
Aferin.
Anne.
Motor becerisi, el becerisi için yine güzel bir oyun.
Üçgenle bak. Üçgenle böyle.
Turuncu.
Aferin.
Beşgen.
Hangisi beşgen gösterir misin?
Turuncu.
Şekilde hem renkleri hem de şekilleri öğreniyor. Hem de el becerisini geliştirebilecek yine güzel bir oyun. Bu tarz e, oyuncaklar tercih edebilirsiniz. Bu da yine güzel bir e, oyuncak.
Bunu söyle.
Neyi söyleyeyim?
Mavi.
Ha, rengini mi sorayım sana? Geçir bakalım. Evet. Hangi renk oğlum?
Mavi.
Aferin. Gönder bakalım maviyi.
Kutu, kutu.
Hangi renk o?
Yeşil.
Evet.
Yeşil küçük kutu. Sarı, sarı da kutu uzun.
Aferin benim oğluma. Evet. Böyle bir e, oyuncak tercih edebilirsiniz. Yine güzel. El becerisini geliştirebilecek, motor becerisini geliştirebilecek. Çocuğunuzun da keyif alarak oynayabileceği bir oyuncak.
Ama düşüyor. Yardım etti babam. Bak o yardım etti çünkü.
Evet oğlum.
Küçük gel abiler, abiler. Bebeğe de yardım et. Tamam. Şimdi bunun rengi söyle.
Hangi renk anneciğim o?
Turuncu bir sarı kutu.
Turuncu.
Mavi.
Evet oğlum.
Ama sen de.
Ha, hangi renk oğlum?
Mavi kutu büyük.
Evet. Hangi renk Ayaz'cığım?
Yeşil kutu.
Evet.
Aa anne doğru. Bir tane daha sarı lazım. Bir tane daha yeşil lazım.
Hı.
Yeşil. Sarı. Aa rengini söylemedim ama.
Tamam. Hangi renk oğlum?
Yeşil bir kutu.
Evet. Hangi renk?
Sarı bir kutu.
Evet. Hangi renk?
Yeşil kutu.
Evet oğlum.
Turuncu bir kutu.
Evet anneciğim.
Kırmızı bir kutu.
Evet. Son engele geldik. Bu biraz daha zorlayıcı diğerlerine göre. Hepsini birlikte mi götürmeyi düşünüyorsun? Bravo, güzel.
Anne şimdi hepsini götürdüm. Ama çocuk sıkıldı artık tren. Aa, trenin bileti koptu.
Aa, çabuk yardım etmelisin. Gönder, gönder.
Anne.
Zırıldı artık ya. İşte.
Aferin oğluma. Çok teşekkür ederim Ayaz'cığım. Çok güzel yerleştirdin.
Şimdi gidiyorlar. Ço- bir çocuklar gidiyorlar evine. Bir çocuk da gidiyor. Artık da bu da gidiyor çocuk. Artık bu da gidiyor çocuk. Trende. Tren çok az kaldı. Hadi hadi. Artık çıkın. Güle güle. Bay bay.